Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ven ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Edeceğiz. Tabii Ferruh'u anlattık şimdi o Düsseldorf'u. 70 kişilik grup. Tabii bunlar içerisinde federasyonumuzun değerli yöneticileri de sizlere eşlik edecekler sabah gece uçaklarla. Dolayısıyla onlar 70 kişilik uçuracağız. Bu 70 kişilik grubun içerisinde tabii
42. Hac organizemizi inşallah gerçekleştireceğiz. Ancak umre organizasyonları son yıllarda yoğun bir şekilde insanımızın ilgi alanı içerisine girdi ve bu yıl 2011 yılı Mayıs ayı itibariyle, Mayıs ayı tatiliyle Avrupa genelinde Milli Görüş Teşkilatlarımızın umre sayısı elhamdülillah 4500 kişiye şu ana kadar ulaşmış durumda. Bizim bölgemize baktığımız zaman kendi bölgemizde, Güney Hollanda bölgemizde 310 kişi umreye inşallah gidecek. Ve Kuzey'le beraber 500 kişiye varan insanımızı umreye götürmüş olacağız.
Çok kıymetli bir yolculuk ve değeri ölçülmeyecek kadar büyük bir ibadete hazırlık içerisindeyiz. Cenab-ı Allah cümlemizden kabul eylesin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hac ve ömre için, yani ömreye giden insanlar için çok önemli 5 noktayı mutlaka akıllarından tutmalı ve buna dikkat etmeleri lazımdır. Birincisi, hac ve umrede insanların Allah'a karşı tezellüliyetini, yani ben hiçbir şeyim, hiçbir güce, bir kuvvete, bir iradeye sahip değilim. Allah'a teslimiyet ve Allah'a kulluk görevimi yapmak üzere böyle bir ibadete başlamış oluyorum. Dolayısıyla giysilerimizden itibaren kalbimiz kadar her şeyi değiştireceğiz, her şeyi çıkaracağız.
Nasıl ki bedenimizin üzerindeki olan dikili elbiseleri çıkarır, kefene bürülmüş bir şekilde ihrama giriyorsak, kalbimizdeki yanlış düşüncelerimiz, kalbimizdeki daha önce insandır ya beşerdir, belki yapmış olduğu günah ve hataları varsa onları da elbiseleri çıkarttığımız gibi onları da o şekilde beraber çıkarmak lazım.
Bu yolculuğumuzun ilk durağı Medine olacak. Medinetül Münevvara, nurlanmış şehir. Niye nurlanmış şehir? Zira Efendiler Efendisi, kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oradadırlar. Onun nuruyla nurlanmıştır Medine-i Münevvere. Hicretten sonra o ismi almıştır. Daha önce Yesrib'tir ismi. Yesrib, Peygamber Efendimiz oraya hicret ettikten sonra Medine şehir veya Medinetül Münevvara.
Rahmet olduğu, rahmet olarak indi ey şehir Mekke. Beytullah'ta artık biz yok. Sadece ve sadece sen olarak Kabe'yi tavaf edeceksin. Ve Rabbinin misafirisin. Onunla baş başasın ve lebbeyk diyeceksin. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek.
Girenler dost bağına, düşmez küfrün ağına. Mübarek nur dağına, bizden selam götürün. Mübarek nur dağına, bizden selam götürün.
Muhterem abilerim, bacılarım, bu 9 günü dolu dolu geçirmeye çalışalım inşallah. Tabii bizler hocalar olarak, grup başkanları olarak bunu yönlendirmeye çalışacağız. Ve sizi belki sizin düşüncenize göre de sıkmış olacağız. Çünkü 9 gün içerisinde birçok ziyaret ve tabii ki her namaz vaktinde inşallah Mescid-i Haram'da veyahut Kabe-i Muazzama'da bulunacağız. Sizi yatırmamaya gayret edeceğiz. Çünkü bu 9 gün dolu dolu 9 gün olması lazım.
Biz mukaddes bir yolculuğa çıkıyoruz.
Bu mukaddes yolculukta özellikle ilk gideceğimiz yer Medine. Özellikle gençlerimiz, rica ediyorum. Zaten burada olanlar az ama bir kısmı tahmin ediyorum dışarı çıktı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili mutlaka ve mutlaka bir kitap okusunlar. Türk Hava Yolları ile beraber gideceğiz. Bunun ayrıcalığını da inşallah göreceğiz. Zaten büyük bir ihtimalle sabaha karşı Medine'ye ineceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kaldığı Mescid-i Nebevi yukarıdan görerek aşağı ineceğiz. Onun için bizler burada özellikle kafile başkanı ve grup başkanlarımızı mutlaka iyi dinleyelim. Biraz önce Bahattin Hocam da söyledi. 9 gün, 15 gün gidenler ayrı ama 9 gün gidenler çok süratli bir şekilde ibadet yapacağız. Özellikle ziyaretlerde verdiğimiz saatlere mutlaka ve mutlaka dikkat etmemiz lazım. Onun için bu hac ibadetinde itaat edeceğiz, programlara dikkat edeceğiz, ona göre hareket edeceğiz. Böyle yaparsak şuurlanırız. Ama ben 10 defa hacca gittim, ben gruptan ayrı yaparım. Buyurun yapın yani, biz o hususta sizi zorlamayacağız. Gider kendini yaparsın. Ama biz ne yapıyoruz? Kafile ve gruplar olarak ayarlıyoruz. Toptan bir ibadet yapalım diyoruz. Zaten İslam dini cemaat dinidir. Onun için ne yapacağız? İtaat edeceğiz.
Evet, biz kimin misafiriyiz şu anda? Allah'ın misafiriyiz. Bir insan evine misafiri geldiğinde onu nasıl ağırlamak ister? Ona nasıl ikramda bulunmak ister? Onun için evinin içerisinde, imkanları içerisinde yapabileceğinin en iyisini nasıl yapmak isterse Cenab-ı Allah da bize ne yapacaktır? Rahmetiyle, mağfiretiyle ve bize vaat ettiği cennetiyle inşallah bizlere mukabelede bulunacaktır değerli kardeşlerim. Fakat önemli olan biz bu işimizi samimi bir şekilde yapmamız lazım. İhlaslı bir şekilde yapmamız lazım. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'inde ve etimmul hacce vel umrete lillah buyuruyor. Hac ve ümreyi Allah için tamamlayın. Allah için tamamlayın. Bu şekilde bak, sağ elimizle ne yaptık? İki ucundan tuttuk. Göbeğimizi de biraz içeri çekelim. Tamam mı? Ondan sonra ikisini şöyle Sağa doğru, sola doğru kıvırdık. İyi bir şekilde sıktıktan sonra. Sonra elimizi göbeğimizin üzerine koyuyoruz. Tekrar bunu bir daha katlıyoruz. Ondan sonra da bunu bu şekilde kıvırdık mı? Bir daha kıvırdık mı şöyle sağlam bir ihram bağlamış oluruz. Kemerde bağlayabilirsiniz dedik. Bu şekilde bağladık mı çok sağlam, çok rahat edebileceğimiz bir ihram bağlama şeklidir.
Kutlu Hicaz çölüne, Hakkın solmaz gülüne, o müminler seline, bizden selam götürün. O müminler seline, bizden selam götürün.
Yunus Emre der hoca, istersen var bin hacca. Yunus Emre der hoca, istersen var bin hacca. Hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah. Hay kalbim zikrullah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah. Hay kalbim zikrullah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah.